İnşallah tabii hepimiz için hayırlara vesile olur. Ben seçim sürecinde de tüm öğretim üyelerimize, akademik personelimize hepsine şunu bahsetmiştim. Bunun üç aşamalı bir süreç olduğunu, birincisinde öğretim üyelerinin oyuyla belirleneceğini, ikincisi Sayın YÖK Başkanımız ve YÖK Yürütme Kurulu üyelerinin ve en sonunda Sayın Cumhurbaşkanımızın tabii takdirlerine bırakılacağını bunu daha önce seçim sürecinde söylemiştim. Sonuçta Sayın Cumhurbaşkanımız takdir ettiler, bizi bu göreve layık gördüler. İnşallah onun güvenini boşa çıkarmamaya çalışacağız. Bize duyulan güvenin karşılığını hep beraber yaptığımız işlerle üniversitede, Kars'ımızda bunu göstereceğiz. Allah utandırmaz diyorum inşallah. Allah bizleri mahcup etmez. Hepimiz için üniversitemize, ülkemize, Kars'ımıza hayırlı olsun diyorum. 204 oyla biliyorsunuz biz buradan YÖK'e gitmiştik. En yakın rakibimiz 55-54 oyumuz vardı hocalarımız, diğer rektör adayı hocalarımızla birlikte. Tabii ki sürpriz oldu açıkçası ama sonuçta demin de söylediğim gibi mutlaka saygıdeğer YÖK üyelerinin onların da bir değerlendirmesi olmuştu ki bizi ikinci sıraya koyduklarına göre. Ancak buna hazırlıklıydık. Çünkü geçen 2010 seçimlerinde de biz ikinci sırada buradan YÖK'e gittik ve YÖK'ten birinci sırada Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman Abdullah Gül Beyefendi'ydi. Onun olurlarına sunuldu. O zaman rektör olarak biz atanmıştık. Nasıl ikinci sıradan gelip rektör atanamaya razı oluyorsak birinci sıradan gidip rektör olamamayı da göz önünde almıştık. O yüzden de çünkü size olunca iyi, başkasına olunca kötü diye böyle bir şey olamaz. Yani bu demokratik ve yasal bir haktır. Ancak demin de söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirlerini inşallah biz boşa çıkarmayacağız. Bize duyduğu güveni demin de söylediğim gibi burada hizmet üreterek ilimize, üniversitemize, ülkemize bu güvene layık olmaya çalışacağız.